Herkese kanalıma videoma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Yağmur. Bugün sizlere okulda olan öğrenci tiplerini çekmek istedim. O zaman öncelikle hemen şuradan kanalıma abone olun ve videoma like atın. O zaman hemen videoya geçelim. Günaydın.
Günaydın, saçın çok güzel.
Ha, saçlarım mı? Ya ben bir sürü saç bakım şeyleri kullanıyorum. Ve aşırı ucuz.
Kaç?
Sadece 185 TL. Bir tanesi sadece 185 TL. Aşırı ucuz ama değil mi?
Günaydın çocuklar.
Hocam, hocam, hocam bir şey söyleyebilir miyim? Hocam çok önemli.
Söyle çocuğum.
Hocam bir şey değil mi hocam? Bugün var ya Gizem Mira'yı tokat attı hocam.
<gasps>
Evet hocam, ben de şahidim hocam. Hem de çok kötü attı hocam.
Gizem hemen
Bence hemen disipline gitmesi lazım hocam. Değil mi? Günaydın öğretmenim.
Tuğçe uyan. Tuğçe.
Hocam ya. Hocam ben bir dakika daha uyuyayım. Beni kaldırırsınız.
Çocuklar 2 artı 2 kaç eder?
Hocam ben biliyorum hocam hocam. Hocam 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 hocam.
Mehmet sen söyle.
Ya hocam ya. Hep Mehmet yapıyor hocam.
80 artı 5 kaç eder?
Hocam hocam ben biliyorum hocam hocam hocam. Hocam hocam. Hocam cevap 85.
Tamam kızım, ne bağırıyorsun?
E hocam cevaplıyoruz daha yaranamıyoruz.
Terbiyesiz. Ali'cim soruyu sen cevapla.
Hocam ben cevabı bilmiyorum hocam.
Çocuğum hiçbir dersine çalışmıyorsun.
Tamam hocam olur. Günaydın öğretmenim.
Günaydın.
Ay hocam. Üstünüzdekine bayıldım.
Teşekkürler.
Hocam çok güzel olmuşsunuz. Saçlarınıza bayıldım. Hocam çok aşırı tertemiz olmuşsunuz. Hocam nereden aldınız acaba kaza? Ben de bir alsam mı acaba? Ha hocam dur hocam ben de almam gerekiyor. Çünkü hocam size yakıştıysa yani bana da yakışır herhalde. Öyle düşünüyorum, bilmiyorum hocam. Ama size çok yakışmış hocam. Çok güzel olmuşsunuz. Maşallah.
Hocam en son söylediğiniz şey neydi hocam?
Sıfırdan sonsuza kadar.
Tamam yaz. Hocam ne demiştiniz hocam? Hı, tamam.
Sıfırdan sonsuza kadar kızım.
Hocam tekrar söyler misiniz hocam?
Kızım arkadaşlarından al ya.
Teşekkürler hocam. Ay hocam geç mi kaldım hocam? Hocam geç kaldığım için özür dilerim hocam. Lütfen affedin. Hocam ne anlattınız? Hocam yeni konuya mı geçtik? Ay hocam, hocam bana tekrar eder misiniz teneffüste hocam? Ne diyorsunuz hocam? Hemen yazalım hocam.
Kesirler yani böyledir.
Ay hocam ya. Geç kaldım bugün. Hocam her şeyi kaçırdım şimdi. Hocam rujunuz çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Hocam nereden aldınız hocam?
Ne yapacaksın ya?
Hocam bir dakika bir şey diyorum hocam. Hocam sizce en güzel takım hangisi hocam?
Takım tutmuyorum ben.
Hocam hocam en sevdiğiniz şarkı ne hocam?
Kızım sus, ders kaynatma.
Hocam ben şarkı dinlemeyi çok severim hocam. Hocam benim de en sevdiğim şarkı işte şu hocam, şimdi söyleyemem. Ha hocam. Hı.
Çocuğum dersi kaynatma.
Tamam hocam, teşekkürler. Ay bugün sınav sonuçları açıklanacak değil mi?
Evet.
Hiç çalışamadım bir de ya.
Ben de çalışmadım.
Biliyor musun? Çok uykum geldi, uyudum. Yok, hiç yapamadım. Sen de mi çalışmadın?
Evet, çalışamadım. Yağmur 99.
Ne? Hocam. 99 mu aldım hocam?
Evet kızım.
Yes. Oh çatla çatla çatla.
Sus be.
Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Hazırım. Acaba kaç aldım? Çok meraklıyım. Çok çalıştım.
Yağmur 99.
Hocam 99 ne hocam ya? <laughs> Hocam 99 ne hocam? Bir puanım nereden gitti? <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizi buradan öpüyorum. Görüşürüz.